Of of, alkışların sesi buraya kadar geliyor.
Bir de şu karga sesiyle helal olsun, helal olsun diye bağıranı bir bulayım. Tekme tokat gireceğim, ağzını burnunu kıracağım ya.
Kır kardeşim.
Tamam Cenk.
Tabii biz çaldıktan sonra bütün öğrenciler bize girişmezse.
Ben geldim. Yetiştim mi?
Ne yazık ki.
Ya üf, bozmayın moralinizi. Hem bak görürsünüz. Harika çalacağız. Bak şimdi size kendi ellerimle portakal suyu sıktım. İşte bol bol C vitamini takviyesi. Al Ceren, bu sana. Bu sana. Bu da senin.
Acayipmiş. Tadı biraz garip.
Bizim memleketin portakalıdır ondan.
Ne tuhaf memleketmiş sizinki de. Maskeli saklambaç oynanır, tuhaf portakallar yetişir.
Evet. Biz zaten hep böyleyizdir.
Evet çocuklar, sıra sizde. Ya gerçi girmeseniz de olur hani. Formalite icabı. Hadi yavrum.
Hadi arkadaşlar. Alnımızın akıyla bir rezil olalım.
Hadi.
Olalım. Lütfen.
Evet, grup bir şişe şurup.
<laughs> İsme bak, ay isimleri bile baştan faul.
Evet çocuklar, hadi canım fazla uzatmayın, vaktimiz yok, kalkar gideriz. Bizden alkış da beklemeyin çünkü Tuğçe'leri alkışlamaktan ellerimiz yoruldu.
Aa, ama hocam yok öyle yoruldum falan. Daha şu domatesleri atacağız arkadaşlara, değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar unutmayın, birer tane var hepimize. O yüzden dikkatli atın ve isabet etsin, boşa gitmesin. Ama Selim'e atmayın, tamam mı? Çünkü onu bizim gruba transfer edeceğiz. O bize lazım.
Allah Allah.
Neyse, buyurun yavrum, başlayın.
Kesin playback.
Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime hak diye gülesim var. Katlanıyoruz herkes gibi malum. Açıklarımız kaçıklarımız var. Ama hem kel hem takımını hak diye yiyesim var.
Onun takımını
Çat diye çatlamak üzereyim.
çat diye çatlamak üzere.
Neresinden tutup da düzeleyim. Orta olmuşum düzeneyim. Kendimi bu Var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Orta olmuşum düzeniyim, herkesi oyasım var. Aman da hadi kalk kaynaşalım kız, çak dedi çak dedi oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten, hop biri hop biri hoplatalım kız. Aman da hadi kalk kaynaşalım kız, çak dedi çak dedi oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten, biri hop biri hop.
Bravo! Bravo!
Bravo.
Hala burada mısın Urki? Hadi.
Hemen gidiyorum efendim. Derhal müdür bey.
Bravo.
Hocam hani yorgundunuz? Alkışlayacak haliniz yoktu.
Ama bunlar çok başka yavrum. Çok başka bunlar.
Helal olsun.
Kesin be.
Helal olsun.
Helal olsun.
Yeter.
Helal olsun.
Helal olsun size.
Oturun. Yeter.
Size. Helal olsun.
Hocam fazla uzatmayın. Birinciyi seçin bitsin bu iş. Ders başlayacak. Hem ayrıca cuma günkü gösteri için çalışmaya başlayacağız. Ve de annem benden biletler için telefon bekliyor.
Senin annenin. Birinciyi açıklıyorum. Birinci...
Hocam dikkatli seçin. Ön sıradan 20 tane 50'şer milyondan bilet 1 milyar eder.
Vallahi benim de iki tane misafirim var. Onlar da bilet almadan gelecekler. Biri Melda halam. Diğeri Selda halam.
Selda mı? Selda burada. Aman Allah'ım. Bu okullar kapanmadan önce onu son kez görme şansım olabilir. Evet beni reddetti ama eğer gelecekse belki de fikri değişti. Tabii ya. Yoksa niye gelsin? Ama Tuğçe'nin annesinin alacağı biletler de okulun bütçesini artıya geçirecek. Of, bir karar verdi ver. Aşk mı, para mı? Aşk mı, para mı?
Müdür bey artık bir karar verseniz, zil çaldı.
Verdim Ülkü, verdim. Oh. Aşk kazandı.
Kim efendim?
Yani grup bir şişe şurup.
Olamaz, bir kabus kızlar, çekitleyin beni. Ay yavaş be. Ay inanamıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.